Ben diyeceğim can. Ben ne diyeceğiz lan? Yıl 2016. Siva. Ah. Yüzü takmış evleniyor. Bakın hele şu kahpeye. Kardeşimi de değişmiş. İnci taşlı bir yüzlü. Dur. Arsızım adını ağzıma alma ki sus artık Zolyan'ım ve bitsin bu artıklar yadım. Dinmez olan kardeşim anlamıyorsun beni seni bırakıp gitti ama güldürecek elleri haberi geldi bugün duydum giyinmiş gelinliği kırmızı bir kuşak takmış ince belli sevgili kefeni giyen sen olduğunda göremedin de sevgili sevme demiştim sana da yanlış anladım beni kör etmişti sanki beni görmüyordum kimseyi kimleri sildim attım da silemedim o oh, kahpeyi. Unut onu artık gelmeyecek yar Kefenini biçmiş sevmeyecek yar Onu eller aldı dönmeyecek yar Dört yılın atlı rahatsa gözlerimle canlanır Dört duvarlı odamla raplerimle ağlarım Dalga geçtiler benimle bitirmedim sevgimi Ah, ah kah benimle yaptı işte gitti işte sevgili Yüzüğü takmış gidiyor beklediğim o yani Ben olacaktım yanında şimdi ise eldesin şey. ah. Aşk acıdır tatmayın bizden de tavsiye Kardeşi de örnek alın düştü işte dertleri Sivas bana zindan oldu sormayın lan halimi Geçenlerde gördüm onu takmış koluna züppeyi Yazdıklarımız boş değil ki anlatıyor sizler Şimdi ise Sivas'tan geldi bu feryat sesi Usta dinle gidiyorsun işte ne yapayım arkamdan dönüp de Bakar Şiritsizim. ben sana dört senim verdim be zalim Sen ne yaptın pırlanta yüzeye Dört lastikli bir arabaya beni değiştin <laughs> Git benler iyisini git varsın sen yerler mutlu etsin Belki param yoktu belki pulum yoktu Ama ben seni ama ben seni kalbimle sevmiştim be zalim Sen ne yaptın beni illere sattın Ellerde mutlu olasın <laughs>